Oldukça iddialı bir binaya bakıyoruz kuş bakışı. Bağcılar Gençlik Merkezi. iki bin on dört yılından bu yana hizmet veriyor bu merkez. İstanbul Kalkınma Ajansı ile işbirliği çerçevesinde başlatılan proje kapsamında açılan bu merkez, bir yılını başarıyla tamamlayınca daha sonra Bağcılar Belediyesi bünyesinde faaliyetlerine devam etmiştir. on beş yirmi dokuz yaş arası gençler burada teknolojinin tüm imkanlarını kullanma olanağı bularak hem öğreniyor hem eğleniyorlar. Üstelik ücretsiz olarak. dokuz bin beş yüz metrekarelik bir oturum alanı üzerinde kurulu bulunan bu gençlik merkezi birbirinden eğlenceli atölyelere ev sahipliği yapıyor. Örneğin edebiyat atölyesinde diksiyon dersi, bilim atölyesinde bilimsel deneyler, astronomi atölyesinde gizemli gökyüzü ve galaksilerle ilgili gözlemler, yabancı dil atölyesinde İngilizce, Rusça, İspanyolca, Arapça ve Fransızca eğitimler, bunun dışında daha birçok atölye. Merkezin duvarlarında burada eğitim alan öğrencilerin öğretmenleriyle birlikte yaptıkları resimler asılı. Masa tenisi, bilardo, satranç ve eğlenceli diğer oyunların oynandığı oyun odası burası. Eminiz en sevilen odaların başında burası geliyordur. Buradaki eğitimlere katılıp başarı gösterenler sertifikalarını almaya hak kazanıyorlar. Üniversiteye hazırlık derslerinin de verildiği bu merkezde oldukça rağbet gören bu eğitimleri alan öğrencilerin sayısının hafta içi kurslarında bin, hafta sonu kurslarında ise sekiz yüz civarında olduğunu öğreniyoruz yetkililerden. Ve bu öğrencilerin üniversiteye giriş başarı oranlarının yüksekliği de takdire şayan. Ve tabii yarışmalar olmadan olur mu? Düzenlenen turnuvalarda kazanılan kupalarda gururla sergileniyor bir köşede işte böyle. Öğrenciler tarafından yapılmış olan kara kalem çalışmalarından örnekler görüyoruz. Oldukça başarılı. Tebrik ederiz.
Ebru yapımında kullanılan boyalar dizilmiş Ebru odasında bir köşeye. Merkezin içinde fen laboratuvarı da bulunuyor demiştik. Çeşitli bilimsel deneyler yapılıyor burada. Bakın, kimya deneylerinde yapılmış olan el yapımı sabun, mum, kolonya ve sıvı sabun örnekleri. Belki de geleceğin bilim insanları, kaşifleri yetişiyordur bu sınıflardan. Burası merkezin ferah kütüphanesi. Öğrencilerin ders çalışmak için kullandıkları salon da burası. Müzik odasına geldik. Burada çok çeşitli enstrümanların eğitimlerinin yanı sıra ritim ve şan dersi de veriliyor isteyen öğrencilere. Bu gençlik merkezinde ders başarısını arttırmadan üniversiteye girişe ve tabii olmazsa olmaz eğlenceye kadar her şey düşünülmüş. Çok güzel. Bir sevdadır Bağcılar.